Merhaba, ben Toprak. Yüzme hocasıyım. Hmm, çocukları çok seviyorum. Öğrencilerimi çok seviyorum. Spor yapmayı çok seviyorum. Sakin bir hayatım var. Altındaki dışında. Vardı. O kadının alt komşum olana kadar. Tuhaf. Tuhaf bir kadın yani. Bir bakıyorsun panter gibi, huysuz, aksi. Ertesi gün bir bakıyorsun kedi gibi, uysal. Sevimli aslında. İnsanın hayatta en güvendiği kişi ailesi olmalı, kişiler. Sevdiği kişi olmalı. Sevdikleri olmalı. İnsanın hayatta güvendikleri olmalı. İhanet, ihanet insanın güvenini zedeler, evet. Evet, hayatta güvenimi zedeleyen bir durumla karşılaştım. Ama anlatmak istemiyorum. Her ne kadar belli etmemeye çalışsam da hayal kırıklığımı herkes gördü. Güvenmek zordur. Onu güveni tutmak daha zordur. Aynı şekilde, aynı ölçüde devam ettirmek. İstikrar zordur yani. Dostluk, güvenmek. Yani hepsinin sonucu aynı çıkıyor belki ama sırtını dayayabilmek. Yani duvar bile yıkılır. Duvardan daha sağlam bir şey olması gerekiyor dostum.